Merhaba arkadaşlar. Bugün çamaşır yıkama günü. Görmüş olduğunuz K ile randevumuzu alıp çamaşırlarımızı yıkayacağız. Evet, Muhammed Bey çamaşırdan kaçıyor. Hemen geldik aletin başına. Ortak alanda e, bulunan bir çamaşır makinesi. Danimarka'da çoğunlukla o şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi ve kurutucu için randevularımızı oluşturduk. Randevu saatinde gidiyorsunuz. Eşyaları çamaşır makinesine atıp deterjanınızı ve yumuşatıcınızı gene kendi ayarla-, ayarlamanıza göre yapıp makineyi çalıştırmak için tekrardan K'yi okutuyorsunuz. Otomatik olarak sizden belli bir ücret kesiyor. Tabii bu, e, herhangi bir şey yüklemiyorsunuz K'ye. E, sistem üzerinden onlara işlem olarak gidiyor. Sonrasında start düğmesine basıp çamaşır makinesini çalıştırıyorsunuz. Yine kurutucu için de aynı işlemi tekrarlıyorsunuz. K'yi okutuyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum.